Ah! Pardon desene ulan! Ah, ne oluyor ya? Galiba kabahat bende. Yolun ortasında durursam tabii çarparlar. <laughs> Akıl işte. Demin niye çarptın be kardeşim?
Bırak kolumu, otobüsü kaçıracağım!
Hangi otobüsü?
Sana ne? Eyvah! Geliyorlar işte!
Saklan şuraya, ben seni kurtarırım.
Sağ ol!
<laughs> Çık hadi, nasıl atlattım kerizleri? <laughs> Ayıptır sorması ama niye kaçıyorsun?
Kurtulmak için otobüsü kaçıracağım. Eyvah, geliyorlar!
Saklan gene, ben onları uyuturum.
Dur bakayım bana, bir kız gördün mü?
Nasıl bir kız?
Kaçan bir kız.
Hızlı kaçan mı, yavaş kaçan mı?
Ula bana bak, çabuk söyle, kızı gördün mü?
Ayıptır sorması ama niye kovalıyorsunuz?
Kızı ha bu damatla evlendirecektik, kaçtı.
Kız bulunmazsa başlık parasını vermem.
Kaçamaz elimizden canım.
Karışmak gibi olmasın ama nereye kaçabilir?
Sürmeneye.
Başka yere gidemez.
Kardeşim boşuna ne koşup duruyorsunuz? Sürmen otobüsleri nah oradan kalkar işte. Gidip bekleyin, kaçamazsın.
Yaşa evladım, kafan iyi çalışıyor. Hadi yürü.
Gördün mü nasıl kurtardım seni?
Sen kimden yanasın? Onlara akıl verdim. Ben şimdi otobüse nasıl binerim?
Sen de sabah otobüsüyle gidersin.
Ne param var ne de yatacak yerim.
Düşündüğün şeye bak ya. Bizim evde yer çok. He? Otel değil, ev. Şu kızcağız bu gece kalıversin, yarın erkenden yolcu zaten.
Delinin zoruna bak! Kimden izin aldın da getirdin? Sana diyorum, cevap versene! He?
Böylelerine güven olmaz, ben kocamı kıskanırım vallahi!
Kız... <laughs>
Bu kız bizim aptalın üstüne kalır.
Bende o göz var mı baksana? Ben öyle kolay kolay tongaya basacak adam mıyım? Bir insaniyetlik yapalım dedik.
Lan bu kaçıncı insaniyetliğin? Her tuza hıyar olmaktan vazgeçmeyecek misin be? Al şunu götür, gözüm görmesin!
Gözünü kapatırsan hiçbir şey görmezsin amcacım benim.
Defol! Hadi! Defol lan!
Sahi defolayım mı?
Defol!
Hadi gidelim.
Nereden çıktın karşıma, ne güzel gidecektin.
Gene gidersin. Ben tuttuğunu koparan bir delikanlıyım.
Herkesin işine burnunu sokar mısın sen her zaman?
Yo, ilk defa oldu. Ama merak etme, ben bu işi temizlerim. Şimdi sana önce yatacak bir yer bulayım. Gel benimle bakayım.
Ayıp ettin Zühtü abimiz. Sana oda bulmaz mıyım ben?
Aferin. Hadi odayı versene.
En konforlu, en sakin odayı vereceğim.
Biletin de hazır. Her şey tamam. Sabah erkenden yola çıkarsın. Bu kadar iyilik yaptık. İnsan bir teşekkür eder be.
Sen işlerime karışmasaydın, ben şimdi yolda olacaktım.
Her şeyde bir hayır vardır. Belki başına bir kaza gelecekti. Kalk şimdi arkamdan kapıyı kapa. Sakın kimseye de kapıyı açma.
Irz düşmanı köpek!
Şöyle açılın, rahat vurayım onu.
İsmail, sok beline tabancanı!
Acaba yanlış odaya mı girdiniz?
Tam zamanında çıldık! Namusumuz kirlenmiştir!
Vah vah, geçmiş olsun. Siz kendi aranızda konuşursunuz. Hadi bana eyvallah. Gidemiyorum.
Dövelim mi, öldürelim mi emice?
Önce evlendirelim, sonra düşünürüz.
Amca, benim namusum kirlenmemiştir.
Bana sorarsan kirlenmiştir. Artık seni almayacağım.
Sana varan kim? Senin yüzünden evden kaçtım zaten.
Evden kaçmak için ha bula bula bu salağımı buldun.
Beni mi çağırdın?
Ben ona kaçmadım.
Oy, o seni kaçırdı demek. Emice, dövmeye başlayalım mı?
Önce evlendirelim, ha sonra döveriz onu. Tut onu.
Zühtü abi hesabı kim görecek?
Onun hesabını biz göreceğiz.
Bak duydun mu? Hesabı onlar verecekmiş. Yahu ayıp oluyor, niye zahmet ediyorsunuz?
Yürü!
Hani söz vermiştin ulan? Her hıyara tuz olmayacaktın ha?
Niyazi abiciğim, bu sefer ben hıyar oldum, bunlar da tuz.
Bak ama ne diyorlar?
Ne diyorlar?
Seni otel odasında kızla birlikte yakalamışlar.
Yakalamadılar ki, buldular.
Yani doğru mu?
Doğru abi.
Hı. Çok fena.
Öyle mi?
Evladım, çocuğum. Kız senin üstüne kalacak galiba.
Yok abi, sen merak etme. Ben bu işin içinden sıyrılırım. Bendeki göze baksana sen. Eh, bu işten de sıyrıldık. Hem kızın namusu temizlendi, hem de sizin dediğiniz oldu. E artık ben gideyim.
Gidemezsin.
İsa ev tuttuk.
Ula biz adama düğünsüz, horonsuz kız verir miyiz?
Çok haklısınız, ben de olsam vermem.
Ne oluyor böyle oğlum?
Aklını başına topla.
Zaten ben de daha iş bulamadım, hadi evimize dönelim.
Vazgeç oğlum bu delilikten, yuvana dön! Gene güzel güzel çalış, köfteni sat!
Bırakın damadımızı, kendisi evlenmiş bulunmaktadır.
Doğru mu lan?
Doğruymuş.
Puh sana! Artık akrabamız falan değilsin, reddettik seni!
Şimdi ben öksüz mü kaldım?
Bizim gibi akrabaları olan öksüz olur mu hiç? Kalk bakalım.
Nereye?
Gerdeğe.
Erdek'e mi? Denize mi gireceğiz?
Erdek demedik, gerdeğe gerdeğe, yürü bakalım hadi.
Hiç gitmedim. Nasıl? İyi bir yer midir Gerdek?
Bırak gevezeliği, yürü
İyi dur.
Gel bizimle da!
bakalım.
De bakalım, gerdek odasına bal kaymak mı istersin, yoksa hamsi pilavı mı?
Onlar ne ya?
Adetimizdir, ne istersin?
5 kilo az yağlı köfteli kıyma.
O da nedir da?
Bu da bizim adetimizdir. <laughs> Köfte yapacağım da.
Yürü bakalım.
Vurmayın lan!
Al odaya!
Vurmasana ulan!
Yürü bakayım.
Vurma! Bir daha insaniyetlik yaparsam otobüs çarpsın. Ulan sen bir garip köftecisin. Evinden kaçmış kızdan sana ne be hıyar! Şimdi düşün bakalım bu beladan nasıl kurtulacaksın. Eşek kafa! Hıyarım ben canım.
Üzülme bu kadar. Ben de istemezdim böyle olmasını. Boşanırız, sen de kurtulursun.
Öyleyse hemen boşanalım.
Hemen olmaz. Hele biraz zaman geçsin, bizimkiler yatırsın, ondan sonra boşanırız.
<laughs> Tamam. Şimdi yatalım, sonra boşanırız. <laughs>
Boşanacağımız için beraber yatmayacağız. Ben burada, sen dışarıda.
Yani sen beni istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ah canım! Sen beni istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum. Allah Allah be! Kendini bir şey zannediyor. Sen benim gibi kocayı bok bulursun. Köfte ekmek. Sıcak köfte var.
Bir dakika.
Bir porsiyon mu? Köfte ekmek içi mi yoksa tabakta mı?
Ben avukatım.
Olsun, avukatlar köfte yemez mi?
Yerler. Ben bir iş için geldim. Zühtü Bey sizsiniz değil mi?
Benim dersem başıma bir şey gelecek. Ben yeminliyim, hiçbir şeye karışmam kardeşim.
Hanımınıza muazzam bir miras kaldı.
Bana ne?
Ama siz de çok zengin bir insansınız artık.
Sana ne? Her boka maydanoz olma, hadi işine, işine bakayım.
Beyefendi ama bana ne ya?
Aferin bana. Nasıl da yemini tutuyorum ama. Köfte ekmek, köfte ekmek var, sıcak sıcak.